Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan Şenocak. Bugün sizlerle T Y T Fen hakkında konuşacağız. Ben nasıl çalıştım, kaynak tavsiyesi, kanal tavsiyesi, işte gibi gibi konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk başta T Y T Fen'e olan ön yargı konusunda konuşmak istiyorum. Şahsen ben T Y T Fen'e o kadar fazla ön yargılıydım ki yani T Y T Fen çalışmayı düşünmüyordum. Bu söylediğim cümleleri aslında her videoya girişte matematik çalışmayı düşünmüyordum, işte dil bilgisi çalışmak istemiyordum gibi konuşuyorum ama arkadaşlar cidden öyleydi. Ben e, temelim olmayan, hiçbir dersten temel olmayan bir öğrenciydim. Benden zaten hayli hayli yoktu. Çünkü ben kimya hocamdan nefret ederdim. Yani biyoloji hocamı severdim ama yine de T Y T Fen'le olan, T Y T Fen'le ne bir alakam yoktu ne bir şeyim yoktu yani. Ben zaten dil seçerken bunu da düşünüyorsunuz ister istemez. Yani dilde fen, matematik, sayısal konular, dersler ağırlıklı olmadığı için, İngilizce göreceğimiz için dil seçerken bu bir etken olabiliyor ister istemez. Bende de o şekildeydi. Ben çok seviniyordum yani fen görmeyeceğim, matematik görmeyeceğim diye. Ama işte T Y T'den fen çalışmamız gerektiğini, herkesten duyunca kek sorular geldiğini gibi bu tür şeyleri yıl boyunca duyabilirsiniz. Yani kesin çalışın fene vesaire. Ben duya duya artık yani fen çalışmam gerektiğine karar verdim. Ve her ne zaman fen çalışmaya başlasam aynı matematikte ilk dönem olduğu gibi hüsranla sonuçlanıyordu. Kimyada mesela elementleri bir türlü geçemiyordum. Ki kimyadan elementleri geçip kimyayı bitirip daha biyolojiye başlayacağım falan hiç olmuyordu yani. Kimya Adası'nın T Y T Kimya Adası Soru Bankası'nı almıştım. Biyolojiden de Fundamentals Biyoloji almıştım. Yıl sonuna kadar, son üç aya kadar kitaplarda kalem oynatamadım bir türlü. Şöyle bir e, ayrıntı, parantez açayım arkadaşlar. Ben T Y T'de fenden sınavda dokuz net yaptım. Bu aslında benim kendi netim değil. Yani ben on beş net o sınav, on üç net o sınavdan rahat yapıyordum ve birçok sınavdan da yine T Y T denemelerinden ben fende on beş neti çok rahat görüyordum yani. Ama arkadaşlar Türkçe öyle zor gelince o Türkçenin zorluğundan afalladık yani çoğumuz. Ve ben Türkçe'de paragrafları bitirip e, feni bitiririm. Ondan sonra paragraflardan sonra yine dil bilgisinden devam ederim. Bu şekilde ilerliyordum T Y T çözerken. Baktım bir türlü aşamıyorum paragrafları. Yani birini çözmeye çalışıyorum, olmuyor. Diğerine geçiyorum, diğerine geçiyorum. Bir de o sınav psikolojisiyle o anki ruh hali çok kötü bir şey arkadaşlar. Çözemedikçe bunu bırakıp birine geçiyorum. Hani buna döneceğim diye. Her geçtiğinizde daha da üstünüze yük biniyor falan. Daha da ağır bir psikolojiye giriyorsunuz. Ben de buradan kurtulmak için fen atladım direkt. Fen de bu yıl kolay geldi. Kolay olduğundan dolayı işte sevindim falan. Aa işte fen kolay geldi. Fenden bir on beş netim var deyip on dakikada feni çözdüm. Ve harf hatalarından, kelime hatalarından, saçma sapan mantıksal hatalardan ve yaptığım iki tane saçma sapan fizik netinden, fizik e, yanlışından dolayı T Y T fenim hüsranla sonuçlandı. dokuz net yaptım. Fizik çalışmadım arkadaşlar. E, kimya ve biyoloji çalıştım. Kimya daha kolay, daha hafiftir biyolojiden. Biyoloji de uzun ve ayrıntılı, yani ezberlenecek çok şey var. Ama yine de arkadaşlar cidden sorular kolay geliyor. T Y T fen çalışmazsanız emin olun pişman olursunuz. Ben son üç ay, dediğim gibi sondan üçüncü ay, sınavdan önceki üçüncü aydan başladım çalışmaya.
T Y T Fen'den üç saat fen çalışıyordum günlük. İşte dört saat çıkabiliyordu. Ama en az üç saat T Y T Fen çalışıyordum günlük. Bu çalışmam şöyle oluyordu arkadaşlar. İlk başta kimyayı bitirdim. İkinci olarak da biyolojiyi bitirdim. İlk önce bir hocadan konuyu izlerdim. Bu konuyu izlerken not falan tutmazdım. Direkt film izliyor gibi konuyu izlerdim hocadan. Ondan sonra ikinci hocadan izlerken not tutarak izlerdim. Şimdi fe-, benim gibi feni olmayan, fen temeli olmayan insanlar genellikle fen videosu izlediğinde mesela kimyadan elementleri aç-, açtık mesela izliyoruz. Anlamıyoruz arkadaşlar. Terimler vesaire bir sürü şey ortaya giriyor. Ne anlatıyor hoca falan deyip psikolojimiz bozuluyor. Kapatıyoruz videoyu. Ben bunu önlemek için ilk başta bir videoda bir hocadan direkt izler. İkinci hocadan izlerken artık terimlere vesaire daha aşina olmuş bir şekilde izlerdim. Ve ikinci izlediğim hocadan not tutarak izlerdim. Ondan sonra o gün o notları okurdum. Soru çözmezdim. Diğer gün soru çözüm videosu önüme ne geldiyse, hangi kanal gelirse soru çözüm videosu izlerdim. Soru çözüm videosu izlerken yine yanımda not defterim oluyordu. Hocanın söylediği, soru çözerkenki kullandığı bilgileri yazıyordum. Ve ondan sonra da kaynaktan full o konuyu temizlemeye çalışıyordum. Eğer kaynakta çok fazla soru varsa veya konu uzunsa ikinci bir günde, yine ikinci günde de soru çözüm videosu izleyerek üç günde dört günde bir e, konuyu kapatıyordum, bitiriyordum yani. Tabii kimyada üç günde dört günde konu bitiyor ama biyoloji biraz daha ağır, daha sözel olduğu için bir haftaya falan da sarkabiliyordu biyolojide. Kaynak e, tavsiyesine geleyim arkadaşlar. Ben bu iki kaynağı, hani şu an ekranda çıkan Kimya Adası ve Fundamentals Biyoloji kaynaklarını bir türlü yapamıyordum arkadaşlar. Birinde Kimya Adası'nda çok zor soruyordu hoca. Daha çok sayısallara hitap ediyordu. Zaten Kimya Adası videosunu izlerseniz YouTube'dan, yani Kimya Adası'nın konuların, konu anlatımlarını izlerseniz hocanın biraz daha böyle hani daha terimlere, işte sorulara, konulara aşina olan insanlara anlatıyormuş gibi bir tavrı olduğunu anlayabilirsiniz. Kitabı da öyle arkadaşlar. O sorular sayısalcılara sorulmuş sorular gibi zor, yani zor geldi bana. Fundamentals Biyoloji'de de çok ayrıntılı, hani bir konuya otuz tane sayfa ayırmış hoca ve otuz sayfada da her bir sayfa bir sayfa konu, bir sayfa soru şeklinde ilerliyor ve otuz sayfa boyunca, otuz sayfa diyelim mesela bir konu, on beş sayfa konu anlatımı var. Yani çok ayrıntılı arkadaşlar. Bize gereken zaten belli başlı şeyler yani. Son on yılda çıkan konulara bakıyoruz. İşte son on yılda çıkan sorulara bakarsanız yine hep aynı aynı kapsamın içerisinde, aynı dairenin içinde, içerisinde gelen şeyler. Ben dilci olarak bu kadar fazla konu ayrıntı öğrenmek istemedim yani. O yüzden bu iki kitabı, bu iki kitaptan devam etmedim arkadaşlar. Palme almaya karar vermiştim ama Palme de çok pahalıydı, yani altmış liraydı. Bir de son aylarda olduğu için çok fazla deneme aldığım için öyle bir bütçe ayıramadım Palme'ye. Kuzenimden sınav yayınlarının T Y T A Y T kimyasını ve puan yayınlarının T Y T A Y T biyolojisini istedim. Bu kitaplar da yine saçma sapan kitaplar, farkındayım. Hani ne sınav yayınları ne puan yayınları öyle elle tutulur kaynaklar değil. Ama arkadaşlar son çare olarak bu kitaplar elimde olduğu için bu kitaplardan ilerledim. Ve arkadaşlar şunu düşünebilirsiniz, yani bir Kaynakla mı bitireceğiz? Bence bir kaynak tam yeterli değil. Ben ikinci kaynakları çözmedim. İkisinden de birer kaynakla bitirdim bu dersleri. Ben ikinci kaynağa duyduğum ihtiyacı şu şekilde giderdim. Son üç aya kadar çözdüğüm T Y T denemelerindeki fen yerleri boştu. Ve ben bunun denemeleri atmamıştım. Onları saklıyordum bir yerde. Fen bölümlerinin hepsini kestim. Hepsini birer kimya, biyoloji denemesi haline getirdim arkadaşlar. Ve günde iki deneme olarak şekilde bir ayda bitirdim bunları. İkinci kaynağı olan ihtiyacım da bu şekilde giderilmiş oldu. Kaynak olarak ben çözmesem de Palme'yi kesinlikle öneririm. Kimyatik, biyolojik alabilirsiniz. Başka da arkadaşlar ben fenden kaynak önerecek, önerecek kapasitede olduğumu düşünmüyorum. Klasik her derste iyi olan Bilgi Sarmal üç dört beş gibi bu kaynakları alın. Yani riske atıp da saçma sapan isimli kaynaklar almayın. Tabi bu dediğim fen için değil, her ders için geçerli. Kanal tavsiyesine gelirsek arkadaşlar, kimyadan Kampüs ve Hocalara Geldik izledim. Bu kanallarla ilerledim. Soru çözümü olarak önüme geleni izliyordum. Ben bunu bir önceki videolarımda da söylemiş olabilirim. Ben soru çözümü olarak kanal ayırt etmiyorum arkadaşlar. Sizin de ayırt etmeni, etmemenizi tavsiye ediyorum. Mesela ben e, kimyadan bir konum çok iyi değildi. Son sınava girmeden bir hafta veya iki hafta önce olması lazım. O konudan soru çözümü izliyordum. on on izlenmeli bir kanaldan izlemiştim mesela. Çok da bana yararlı olmuştu. Biyolojiden Kampüs biyoloji hocasını ve e, Selin hocayı izledim. Yine eğer konuyu anlamadıysam çok fazla, hani kampüsü izledikten sonra Selin Hoca'yı izledim. Yine oturmayan şeyler varsa Senin Biyolojin veya Fundamentals Biyoloji'den kanallarından izlerdim arkadaşlar konuyu. Feni arkadaşlar gözünüzde büyütmeyin. Fen çok kek sorular, e, soruların sorulduğu bir ders. Yani T Y T Fen'de gidip de size zorlanacağınız, terletecek sorular sormuyorlar. Rahat temel bilgilerle yapabileceğiniz sorular soruyorlar. Dilci olun, sözelci olun, kesinlikle fen çalışın. Hani ben fizik çalışmadım. Size bir dersten çok ayrıyeten özel olarak nefret ediyor olabilirsiniz. Bu dersi çıkarın, diğer iki derse çalışın en azından. Yine her zamanki gibi eklemek istediklerinizi yorumlara eklerseniz çok mutlu olurum. Videoların devamı için de arkadaşlar abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdilik hepinize iyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.